Hı, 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 hı.
Bir ko koklanır. Ben o sırada kutsal nöbetimi lay layıkıyla
Hmm.
Anne.
Kuvvet mi? Şu gene yüzgüç mü?
Anne diyor sessiz ol. Anne diyor sessiz ol.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Neden İngilizcemiz var. O yüzden ben de Teen Life iki bire geçtim. Yani hepsini çözdüm. bir ile altı.
Ben o sırada tutuyordum.
Hmm, hani şimdi bir ile altı sonra boş bırakılan yerlere uygun gereken ama bana ilk defa bana böyle bir soru geliyor.
O hain yüze neden girmiş boş peteği nasıl bulup içine saklanmış?
G-Link is a good exercise and is my favorite sport. Benim favori sporum ee, evet, benim favori spor sporum yani.
Gerçekten görmedim. Vızıltı nefes almadan konuşurken onu dinlemekten yoruluyor.
I think think it is healthy and exercise. Ee, bir şeye ve falan filan diyor arkadaşlar.
Asker arı ara bağırmış.
Ee,
Ne nöbetin ve ne
o zaman sorumuzun cevabı it is good doing things not right, things and triggers I am and A B C D.
ne tutması, sen nöbetçi değil misin? Bal çeşmesinde bal içiyorsun.
Hmm, bence E. E. A şıkkını yaptım çünkü.
Yiyorsun.
Lugi Salih'in cevaplarını.
Asker arının bağırmasıyla bir an durmaz
Lugi, how often do you play computer games? Often neydi? Bir bakalım. Often. Evet, often'ı şimdi bakacağız arkadaşlar.
duraksayan Vızıltı kendini toplayarak konuşmasını devam etmiş ya.
Şöyle often siliyoruz. Evet. Evet, şimdi şunun bir kere önce bir fotoğrafını çekelim.
Yalan gerçekten de yalan nöbetten ayrılmadım.
Ona göre bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, ben çözdüm.
Çok susadığım için küçücük bir molam var.
Evet arkadaşlar, şimdi sorumuzu çöz.
Hepsini de reddediyorum.
Evet arkadaşlar, ben soruyu çözdüm tabii, ben video dondurmam tabii.
Asker arı sinirle
Burada arıyorum arkadaşlar. Yani hatta ben şu an geriye tıklıyorum olmuyor.
sinirle
Aa, doğruymuş lan cevabımız.
sinirlerine sinirlerine hakim olmaya çalışarak bana
Evet. Bence geri diğer cevabı işaretleyemiyoruz değil mi bakayım? Aa, olmuyor arkadaşlar, diğer cevabımızı geri işaretleyemiyormuşuz.
bak Vızıltı, sen şimdi seni kesiyorum musun yoksa ben mi keseyim diye bağırmış.
Dediğim <laughs> şey yaparız. I am not in team ya bence, evet. I am not in team. Çünkü evet, I am not team olacak.
Bunu üstüne vızıltı susuyorum ama ben korktuğum için sustuğumu san, sanma sakın, ben hiçbir şeyden korkmam, bunu bunu da
Evet arkadaşlar, ben soruyu videoda anlıyorum ki ben önceden soruyu çözdüm. Ona göre şey yapabilirim. Evet arkadaşlar, soruyu çözdüm. E, Twitch D diyor o zaman bu. Saatlerle ilgili bir şey olduğu için o e, C'de de how often do you surf the net?
belirtmek isterim.
E, e, sen falan filan sorduğu için ve Twitch adı ikinci gün, ikinci bir gün, ikinci bir gün diyor arkadaşlar.
Devam et ve geri kalmamış. Asker arı asker arı eliyle bir
İkinci bir gün dediği yani e, ben C şıkkı diyeceğim. Doğru mu?
bir yeri gösterirken bağırmış.
Doğruymuş. Bu doğru mu? Bu da doğruymuş. Çok güzel. üçte üç gidiyoruz. Three are cornered into top would you like, you like to come with me?
Aa, bak eşek arısı. Eşek arısı sözünü duyan vızıltı o an korkuyla
Bu soruyu size beraber sormam lazım arkadaşlar. A knowbot, a knowbot, oh come on is a famous band, sorry but I can't it alright in going alone.
korkuyla önündeki bir çiçeğin içine saklanmış, saklanıvermiş.
Alone yani arkadaşlar bence bana göre
Asker arı
it is Stranding Novers.
asker arı sırtı çiçeği açarak korkma, korkma, korkma ben varım demiş.
İnşallah doğrudur. Yanlışmış. Nerede yanlış yaptık onu bilmiyorum. Yani soru ya C ya D arasında kaldım. Ben D işaretledim. Sizler de cevaplarınızı yorumlara yazarsanız sevinirim.
Vızıltı burun kıvırarak omuz silkip korkuyu kokusunu çok sevdim demiş.
What do you think? It is dress dress you can wear is bir tea party. Evet. You can wear it. Buradan baktım arkadaşlar. O yüzden ben bazen de video donduruyorum ki buradan bakayım sonra e, video şeyinde karışık bir şey, bir şey olmasın diye.
Vızıltı çiçekten çıktıktan sonra adam durmadan konuşmaya devam etmiş.
beş dakikamızı aldı. beşinci sorumuza da geçtik. You can where is tea party?
Ve nihayet Arı Prens'in
It is very party in, in, in ya impersivi I M P İmparator çıktı.
yuvasına gelmişler.
Yani İmparator çok istemiyorum ben ama neyse.
Arı Prens Yusuf yeni evinin içinde yalnızdı.
Burada gelen devam edelim. I've got you come by out at like a party. We go I love being T Hmm.
Ağlarken
Bence it is very party and birisi bence arkadaşlar A şıkkı.
ağlarken kapısının bağırması
Eğer bu soru e, bunların hepsinde eğer doksan alırsam yüzümü gösteriyorum. Manifest.
kapısının çalınmasıyla kendine gelip çabucak gözyaşlarını silmiş ve kapıyı açmış.
En son on ay önceki yüzümü görmüşsünüz arkadaşlar. Bu sefer de eğer bu testten seksen, doksan ve üzeri alırsam arkadaşlar doksan ve üzeri en az bir yanlışım olması lazım ki dokuz ve bir yanlış, tek bir yanlışım olursa arkadaşlar sizlere yüzümü göstereceğim.
Karşısında duran asker arı çaresizce
Hem de yeni halimi, yeni yüzümü göstereceğim. O yüzden sonra da devam ederiz.
bakmış. Asker arı gayet sert bir şekilde selam verdikten sonra arkasını saklanan vızıltının saklanan
Do you prefer wearing partial contour or coastal counties? In partial counties, county becomes. I got with you. I love you prefer jeans and t-shirts. T-shirts. Tint are nude. Popular.
Kadar. Hmm. Şimdi altı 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 on altı dakikamız daha kalmış arkadaşlar sizlerle beraber. O yüzden ben hemen soru çözeyim yani. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Yani baktığıma göre arkadaşlar e, tabii ben de hani bundan çıkan soru şeylerim olacak. Oradaki konu konu anlatımda önce bunun üstünde konu anlatımı var. Ondan sonra da var. Lan nereye gitsem yanıma gelme gelme. Lan ne oluyor? Neyse. Ben cevabımı C yapacağım. İnşallah doğrudur. Doğru. Doğru. Bu. Oo, bu da doğru. beş de doğru. Vay be. Bakın. Şimdi göstermeye devam ediyorum arkadaşlar. Because It's very impressive. Fashion hayatı. Daha sonra videoyu da şimdi açarım. Şu soruyu bir çözeyim. Oo, bence aşk ya. Çünkü lan video açıkmış. Neyse. Evet arkadaşlar, beni gördünüz yani bilmiyorum. Videoyu yanlışlıkla açmışım. Yok. Bu niye ama buraya tıklıyor? Paylaşım düşürüyor, yardımım. Ama tamam da. Arkadaşlar benim cevabım A olabilir, bilmiyorum hiç. E he likes being trendy. E, bence aşk ya. I will see get up at the E D M. We I should have guys. Oliver eggs and tea. I have breakfast. Kahvaltı. My famous. Hadi. Sabah saat sekizde yumurta ve çay, peynir, zeytin, yumurta. Arkadaşlar soruyu çözüm. Ben kahvaltımı ailemle saat sekizde yaparım. Soru çözüm geliyor. Peki geldim. Görmüş bulundum. Birin cevabını biz niye okumadık ya? Usulü get up at yedi. Saat yedide uyanırım. Bir var bu konuda, tamam mı arkadaşlar? Bir var mı? Yok, bir yokmuş. Ama iki var. İki var. İki var. Üç de var. Evet, ikili üç var çünkü ben hatta ben de konu anlatmış şeyin D şıkkı. İnşallah doğru duruyor. Bakmak istemiyorum. Şimdi okuyorum arkadaşlar. Siz de ikinizden okursanız çok güzel olur. Bir de videoyu dondurup e, yaptığınız e, hem soru çözersiniz arkadaşlar hem de yaptığınız konuları söylerseniz güzel olur. Hmm. Şimdi Elektrik. Burada spor diyor. Spor. Şimdi spor spor demek. Su sporu. Hmm. Çünkü water diyor bakın arkadaşlar. Water. Ee, water park. My. Neighbor. Your. Hmm. Bisikletle ilgili bir şey söylüyor ama çok şey bulamıyorum. Benim favori sporum. Benim favori sporum ne? Sen ve senin bisikletin nereli? Ve su. Ee, su sporu gibi bir şey diyor sanırsam. Soruyu çözüm arkadaşlar geliyorum. Hmm, ben ben videodan evet arkadaşlar çözdüm sorumu. Ben B diyorum abicim, B diyorum. Çok da razı mıyım? Oo, düştü salanlar ya. İyi arkadaşlar ben soruyu çözdüm geliyorum. Hı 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 hı. Ali Gomez Saat yedi otuzda okula gidiyor. yedi otuzda okula gidiyor. Ee, A şıkkı ya. Yüzde seksen mi? Yanlış yaptığım soruları bir daha gözden geçirelim arkadaşlar. Bunun neresi yani de? Ben B yaptım. D çıkmış yani. B. Tamam mı? Şurası D. It is trendy over diyor. Ali al ringing it on sorry about this it. Ya çizsene. Yine dondu arkadaşlar ben tablet şeyinden. Sıkıntı. Hmm. It is the novers. Bak it is the novers. Novers you want. Bence de doğru ya, değişikmiş.
Olmuş işi var bir de
Evet arkadaşlar o zaman Evet arkadaşlar o zaman abone olun. Bay bay.